Şimdi Balkız şımarığı görmedi. Gel şımarık. Bakalım ne yapacak. Gel. Şımarık. Gel. Gel. Allah. Nasıl koştu. Allah'ım. Yani şımarığın ona bir şey yapacağını hiç düşünmüyorum arkadaşlar da inşallah yapmaz yani. Benim gerçekten sabahleyin şeyle kapıştı bu. Şila'yla. Tabii Şila'yla kapışınca e, şey de Zümrüt de bunun kulağını tuttu maalesef. Anne. Bak. Bak ona da gaddarlık yapmaya çalışıyor. Yürü, koşturmaz ki. Bu ay bir yaşına girecek. Ay bana çarpma kızım ya. Ha, oyna onunla oyna. Oy, aferin kızım. Şımarık. Bak kızın yeni bitti şeyi. <clears throat> Kızanı yeni bitti. Ama koşturmaz onu, koşturmaz. Bak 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 bak. Nasıl hırlıyor onu. Bak bak. <gasps> Gel ben gidiyorum gel. Gel hadi ben gidiyorum. Dur bakayım gelecek mi arkadaşlar. Onunla sadece şu anda ilk kez teke tekte çıkıyorum. Allah'ına kurban olurum ben senin yardımına. Gel gel. Gel buradan gideceğiz biz gel. Gel kızım. Aferin. Hadi yürü. Hadi gel biz gidelim. Bak ya. Onunla ilk kez tek başıma çıkıyorum ve evin orada hemen bıraktım onu. Çünkü kimseye ezdirmek istemedim. Bir de yol boyu sürekli köpekler var. Ama yani o herhalde ezdirmez kendini ya Allah'ın izniyle. Tabii tasması yanımda yani. Herhangi bir şey olursa Allah korusun da.
Bakalım. Bu şımarık zaten çok uysal bir köpek ama tabii ki sağını solunu bilemem yine de. Gel. O da bir hastalık geçirdi kangal ama böyle çok küçük kaldı yani. Balkızdan bir tık büyük. Ya da kangallar mı öyle bilmiyorum artık. Yani iri bir kangal değil kesinlikle. Ya bu eşek ya. Bugün Ramazan bayramı. Herkesin bayramını kutluyorum. İnşallah sağlıkla, huzurla, afiyetle gelecek yıllara da erişiriz. Sevdiklerimizle birlikte. Oğlum. Bugün herkes bayram namazındadır diye yollarda kimse yok. Yaylacılar çünkü yaylaya gelebiliyorlar. Ben de Balkız'ı çıkarayım dedim. Şöyle bir yol boyu yapayım. Kızanı bittiği için on beş gün çıkarmadım onu yani. Hadi kızım. Gel, aferin. Bakalım bana itaat edecek mi? Yani geldiğince gelecek mi? Benimle uyumlu olacak mı? İlk kez tek çıkarıyorum onu. Normalde ya abisiyle çıkarırdım. Hani Allah korusun başımıza bir şey gelirse abisi yanında olsun diye ama yani bugün denemek istedim. Birlikte çıktık. Ve gayet uyumlu bakalım şimdi şimdiye kadar yani. İleride Karabaş'ın oraya oraya gider miyim, döner miyim bilmiyorum. Çünkü bu ona da hırgür yaparsa ya o da çok ağırbaşlı bir köpek. Oo, buradaki köpek de nasıl sinmiş ya, bak bak. Bir yakınlaştırayım. Şimdi or- orada pusuya yatmış. Kızım. Bak kız, kim o? Hani köpek? Bak kız. Bak kız. Bak kız oradaki köpeği biliyor. Kim o kızım? Hani köpek? Nerede kızım köpek? Nerede kızım köpek? Nerede kızım köpek? Sahibi korkarsa köpek de korkarmış ya. Bunu ben bir üreticiden işitmiştim. Ben de hiç, yani bu köpek açık bile olsa yanından gitmek zorundayım yani. Ha kızım. Şu anda yanıma geldi bak kız. Bakalım ben buradan geçeceğim, ne yapacak? Diğer köpek dışarıdaydı. Ona doğru atladı. Gel bakayım bak kız, gel. Gel. Oğlum nasılsın? Bakayım gelecek mi? Gel bak kız, al. Nasılsın oğlum? Hey, ayağına ne oldu? Ayağına ne oldu senin? Ay ayağı şişmiş. Bunun sahibine söyleyeyim de gelsin. İşeme buraya, işeme. Eşek. Oğlum. Bak kız gel. Gel kızım gel. Aferin sana gel. Gel bak bununla bir tanış gel. Gel kızım gel.
Oğlum bak bu dişi dişi. Oğlum bunun dişisi de öldü ya. Tek başına kaldı yazık. O en azından yoldaş oluyordu. Ha koklaş. Koklaş kızım koklaş. Aferin. Aferin kızım. Aferin. Koklaş. Hadi gel gidelim hadi. Gel kızım. Onun sahibinin telefonunu bulmam lazım. Bir eczacı abimiz. Ama buna bir şey alsa iyi olur ya. Yazık hayvan. Çok büyük bir bahçeleri var. Ve bahçede tek başına yaz kış kalıyor hayvan. Anca arada buradan köpek falan geçerse yazık görüyor. Sosyalleştiği tek nokta o yani. Bizimkiler birbirine yetiyor yine. Altı köpek bahçede. Birbiriyle hırgür o da olsa geçiniyorlar yani. Şimdi önümüzde bir tane köpek gördüm yabancı. O köpeği de ayağı yaralı bir köpekti. Yani inşallah buraya gelmez. Ben, ben de bunu bağladım. O da dişi bir köpek galiba. Yani erkekse bırakırım da dişiyse bırakmam. Dişiler çünkü kavga ediyor gerçekten. Gel gel buradan gel. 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 Şşş. Kavga yok, kavga yok. Yürü. Gel yürü. Aa, erkekmiş o. Aa, bu şey. Oğlum sen burada ne yapıyorsun? Aslan mıydı bu ya? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ha? Gel. Gel bakayım ne yapıyorsun? Gel. Kızım koklaşacaksın mı? Gel. Ne yapıyorsun kızım? Ha? Tamam. Hayır hayır hayır. Hayır hırlama ya. Sen manyak manyak davranma ya. Gel. Bak bu dişi tamam mı? Tamam mı? Hadi sen işine git hadi. Gel kızım hadi gel biz gidelim. Hadi. Herkese bir hırlıyor ya manyak ya. O da kapacak sonra bunu. Oğlum. Aferin oğluma. Gel. Yani karabaş olsa tamam da ben bu köpeğin huyunu bilmiyorum. Ama çarşıda görüyordum bu köpeği. Buraya kadar nasıl gelmiş ya? Yazık. O da iyi huylu bu köpek bence. Tutup da buna hırgür yapmadı yani. Ya da yılmış yani ondan hayvan yapmadı. Çünkü bu gerçekten çok iri güzel bir köpek. Gel. Gel bir gariple görüşelim gel. Gel annem gel.
Gel. İyi ki de şunu bağlamışım yani. Bilmediğim bir köpeğe nasıl tepki verecek? Yani o köpek nasıl tepki verecek bilmiyorum gerçekten. Zaten bundan sonrasını bu şekilde götüreceğim Balkız'ı. Gel kızım. Biraz sosyalleş ya. Herkese hırlama ya. Aşkım benim, aşkım. Ha kızım, ha kızım. <laughs> Oy seni ben ye kimseye yedirmem ya ben seni. Oy. O yüzden Balkız'ı ya ablasıyla ya Tagon'la çıkarıyordum. Bugün tek çıkarayım dedim. Hadi gel gidelim gel. Diğer köpek de geliyor. İnşallah Karabaş'la falan atışmazlar ya. Bu hiç yani <clears throat> boş bir köpek değil. Çok ciddi bakıyor yani. Gel. Ya bir sağımdan bir solumdan gitme ya. Oh, gel. Kızım bir sağımdan bir solumdan gidiyorum. Gel. Gel gel gel. Şimdi Ayaz'ın mekanına geldik. Ama Ayaz'ı göremiyorum. Gel. Hadi gel kızım. Ayaz nerede ki? Yatıyor herhalde. Hayret, ilk kez ayağı <laughs> buradan havlamadan geç, geçeceğiz yani. Nasılsın? Gel koklaş hadi. Allah, diğer köpek geliyor. Tüh. İnşallah Karabaş'la kavga etmezler ya. Oğlum. Aferin oğluma benim. O köpek geliyor. Karabaş sakın kav kavga etme ha. Tamam mı? Tamam oğlum gel. Gel kavga etme gel. Gel oğlum gel. Aferin. Gel. Gel oğlum. Ne oldu ayağına? Gel. Tamam oğlum, tamam tamam tamam. Vallahi diğer köpek orada. Bu da burada. Paşa mıydı o? Paşaydı galiba. Ya da Aslan'dı, ikisinden biri ismi o. Ama çok uzak bir yerden geliyor ve burada. Bak bunlar ne kadar ikisi de sakin duruyor. İnşallah <laughs> kavga etmezler. Ha kızım, ha kızım.